Sevdiren beyaz, Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi?
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Savaşmadan mı? Evet. Çocuk, sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı?
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk, Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi, Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz, çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum, ben buldum.
Oğlum, bir babanın evladına öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat! Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İllaki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yakmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi.
Baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
İllaki Pınar sucuk.
Yakala. Yavaş yavaş.
Hadi gönder abi gönder.
Abi iyi misin? Ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen assoliste bağlıyor abi.
Mikrofona konuş.
Assolist al, al.
Hayda.
Tamam. Mert al abi bir snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldim.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Ha düşüyor.
Açken sen sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Ana! No bir abi. İyidir abi. No bir torku. No bir senin. E tamam. Ben de sana no bir diyorum. No bir. Var mı böyle lezzet? <laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no bir diyorum. Nobre? Ne nobresi? Nobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi. Daha no bir.
Ha neymiş? Elektroword fiyatları kıracakmış da Ferhunde Hanım televizyonu ucuza alacakmış. Bak bak bak, koskoca 986 636 olur mu?
Olmaz öyle bir şey.
Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun?
Electrovert fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Electrovert bir gün değil, her gün düşük fiyat.
Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver. Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver.
Son 2, 3, 4. Atar atar gidere gider. Like'a like'la cevap ver.
Zaman akıp değişirken bir Casper her zaman hayatında. O senin Casper'ın olsa da olmasa da. Casper senin hayatın.
Merhaba, tırtıklı cipso var mı?
Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, Tırtıklı ketçaplı.
Tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cipso alabilir miyim?
Tırtıklı mı tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.